Thanos tüm sonsuzluk taşlarını toplayınca dostları onu nasıl kutlamıştır?
Nasıl kutlamıştır?
Sen söyle, daha güzel olur.
Finger snap.
Sana alkış yok ama.
Merhabalar arkadaşlar, bugün bence gerekli bir şekilde Manifest denilen grubu eleştireceğiz. Öncelikle şu baştaki kadınların esprisini duyunca mimik oynatan varsa videodan çıkabilir. Çünkü komiklikten öte bayağı yapmacık bir şey, keşke sadece şarkı yapsaydınız diyeceğim de o bile kötü. Ülkede artık sesi kötü olmasına rağmen şarkı çıkaranları çok sık görüyoruz. Geçen Eray çıkardı, bence Manifest'ten iyiydi ama yine de kötü. Ondan önce de Enes Batur çıkardı, o da kötüydü. Sadece montajla milletin sesi artık güzelleşiyor. Ülkede artık doğru dürüst şarkı göremiyoruz ya, kadınları objeleştiriyorlar ya da kötü bir şekilde sözleri kötü şarkılar çıkarıyorlar. Bence Manifest grubunun hem sesleri kötü hem de prim yaptıklarını düşünüyorum. Mesela Manifest üyeleri kadınları objeleştiren rapçilere karşıyız diyor ama bir bakıyorsun neredeyse her bir şarkısında kadınları objeleştiren çakallalar.
Girl'ün sadece M'si kaldı.
Hani karşıydınız, kadınları objeleştiren rapçilere bence daha çok yakınsınız. Daha sözünüzde duramıyorsunuz, böyle mi savunacaksınız, zaten kitleniz hep küçük yaş ya da daha feministliğin ne olduğunu bilmeyip kendisini feminist sanıp sizi savunanlar. Manifest grubunda Sueda adlı üye Kore'deki bir gruba sallamıştı, onlar da bunlar gibi. Ama bence çok daha iyileri, Manifest biraz çakma gibi, neyse. Konu bu değil, asıl olay bu üyenin hemcinsine sallaması. Bence kadınları objeleştirenlere karşıyız, sözleri primden başka bir şey değil, elbette saygı duyarım dinleyenlere ama bu grubun yaptıklarının hepsi prim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, abone olarak destek olabilirsiniz.